on sekizinci bölüm. Neden üzgünsün? Yine bir cuma günü Nikolay ve diğer Müslüman Ruslar Petersburg'daki dershaneye vardılar. Dershanede onların sorularını cevaplayabilecek yeni bir nur talebesi Ruslan Cemalov ile tanıştılar. Güzel bir risale dersi yapıldı. O gün yine üst üste sorular sorup yine tatminkar cevaplar aldılar. Cemalov sorularının cevaplarını risalelerden bulup okudukça yüzleri güldü. Nikolay kafasına takılan bir soruyu paylaştı. Allah'ın birliğiyle beraber bütün kainatı birden yönetmesi nasıl olur? Dedi. Cemalov henüz Rusça'ya tercüme edilmemiş olan bu bahsi Türkçe on altıncı sözden buldu. Okuyup açıklama yapmaya başladı. Maddi cisimlerin ve nuranilerin yansıması, güneşin gökte bir tane olduğu halde yerdeki bütün şeffaf şeylerde yedi renkli ışığıyla ve ısısıyla bulunmasını anlattı. Nikolay adeta yerinde duramıyordu. Müthiş! Diye bağırdı. Dersin ardından sofra kuruldu. Bir şeyler yiyip içtikten sonra sıra Rusları yolcu etmeye gelmişti. Dershanede kalan nur talebeleri arabalarına kadar onları yolcu ettiler. Yürürken Nikolay'ın düşünceli hali Cemalov'un dikkatini çekti. Yanına yaklaşıp, "Hayrola Nikolay, bir şey mi oldu? Seni düşünceli görüyorum," dedi. Evet Cemalov. Hayırdır söyle bakalım neymiş? Düşünüyorum da sizin medreseniz var, sizinle ders yapacak kişiler var. Gelenlerin sorularına hemen cevap verebilecek insanlar var. Novgorod'da buna daha çok muhtaç olduğumuz halde maalesef böyle bir imkanımız yok. İşte ben buna üzülüyorum. Cemalov kendisine moral vermek için, üzüldüğün şeye bak. Açarsınız bir dershane, biz de gelir gideriz. Olur biter. Bu cevabı alınca Nikolay'ın gözleri parladı. Sahi dershane açsak gelir misiniz? Dedi. Bu sorunun arkasında ne saklı olduğunu bilmeden Cemalov cevap verdi. Tabi geliriz. Ne demek? Söz mü? Söz. Nikolay hemen eliyle Cemalov'un kolunu kavradı. Öyleyse haydi medresemiz hazır. Gidiyoruz dedi. Yahu dur bir dakika. Nereye gidiyoruz? Demeye kalmadan kolundan sürüklemeye devam etti. Söz verdin, itiraz yok. Gidiyoruz dedi. Meğer Nikolay dershaneyi açmış, orada ders yapacak biri olmadığından Cemalov'u götürmeyi kafasına koymuştu. Kendisinden söz almak için de böyle bir plan düşünmüştü. Oysa Cemalov söz verirken nasıl olsa Rusya'da bir ev tutmak öyle kolay değil. Epey zaman alır. O zamana kadar bulundukları yerde hizmette belli bir yere gelir. Sonra gelir gideriz diye düşünmüştü. Fakat Nikolay kurnazlık yapmıştı.
Olur mu? Böyle ani kararla gidilir mi? Buradaki ev arkadaşım ne der? Hele bir görüşüp konuşalım demeye kalmadan bak dedi ve devam etti. Biz mafyayız. Bizde söz senettir. Başka hiçbir şeye itibar etmeyiz. Söz verdin mi sözünden dönemezsin. Gelmeyecek olursan seni kendi yöntemlerimizle getirmesini biliriz. Cemalov bir mafya liderinin önceden kullandığı metotlarla iman hizmetinde bulunacağına ihtimal vermiyordu. Yahu böyle apar topar olur mu? Diye düşünürken nihayet arkadaşının tasdikini aldı ve bir anda oldu bitti. Novgorod'un yolunu tuttular. Cemalov, Nikolay'ın otomobilinde Novgorod'a doğru yol alırken kaderin hükmüne boyun eğdi ve olacakları merak etmeye başladı. Bu arada Nikolay kendisine eski hayatından, ailesinden, arkadaş çevresinden bahsetti. Müslüman olduktan sonra mafya zamanından kalan bütün servetini haram diye bıraktığını ve hayata yeniden başladığını anlattı. Cemalov, keşke hepsini terk etmeyip bir kısmını hizmete kullansaydın diyecek oldu. Nikolay, sen onları hangi yollardan kazanıldığını bilmiyorsun. Bilsen böyle demezdin diye karşılık verdi. Haram yollarla elde ettiği servetinin hepsini bırakmıştı. Ailesini geçindirmek için de küçük bir manav dükkanı açmıştı. Dediğin gibi olsun. Novgorod'a vardıklarında yüksek bir binanın yedinci katında gayet güzel, dayalı döşeli bir daireye girdiler. Nikolay, Nur dersini akşam namazından sonra yapacağız, dedi. Akşam namazı dediği saat yirmi dörttü. Çünkü Rusya'da beyaz caddeler sebebiyle geceler çok kısaydı. Akşamdan bir saat sonra yatsı, bir saat sonra da sabah namazı kılınıyordu. Cemalov biraz da yorgunluğunu ileri sürerek, Nikolay, şu dersi ikindiden sonraya alsak olmaz mı? Dedi. Olmaz. Bu derse gelenler senin bildiğin kimseler değil. Onlar ancak o zaman gelebilirler. Ha, bir de söyleyeyim. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Kapıyı açmak, çay yapmak, ikram etmek hep bana ait. Sen sadece yerinde oturup ders yapacaksın. O kadar. Kim bunlar Nikolay? Nasıl insanlar? Gelince görürsün, deyip geçiştirdi. Cemalov, böyle müderris gibi ders yapmak hoşuma gitmiyor. Hizmeti müşterek yapsak olmaz mı? Olmaz. Sen sadece ders okuyacaksın. İçinden ne olacak, ne kadar da değişse adam bir mafya babası değil mi? Diye geçirdi. Ama yine de ona uymak zorunda kaldı. Peki, dediğin gibi olsun.